Evet, yine devam edelim kaldığımız yerden. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Risale-i Nur isimli külliyatından, eserlerinden Sözler isimli kitabı okuyoruz. Yeni katılanlar için söylüyorum. Gel ey muhakemesiz arkadaş, ey düşüncesiz arkadaş. Sen şu sarayın sahibini tanımıyorsun ve tanımak da istemiyorsun. Çünkü istibad ediyorsun, akla uzak görüyorsun. Onun acayip sanatlarını, onun acayip sanatlarını ve halatını akla sığıştıramadığından inkara sapıyorsun. Halbuki asıl istibad, akla uzaklık, asıl müşkülat, zorluklar, sorunlar ve hakiki suubetler, yine zorluklar ve dehşetli külfetler, zahmetler onu tanımamaktadır. Çünkü onu tanısak bütün bu saray, bu alem bir tek şey gibi kolay gelir, rahat olur. Bu ortadaki ucuzluk ve mebzuliyete yani bolluğa medar olur. Eğer tanımazsak ve o olmazsa o vakit her bir şey bütün bu saray kadar müşkülatlı, zorluklu olur. Çünkü her şey bu saray kadar sanatlıdır. O vakit ne ucuzluk ve ne de mebzuliyet, bolluk kalır. O vakit ne ucuzluk ve ne de mebzuliyet kalır, ne de bolluk kalır. Belki bu gördüğümüz şeylerin birisi değil elimize, hiç kimsenin eline geçmezdi. Sen yalnız şu ipe takılan tatlı konserve kutusuna bak. Haşiye 16. Konserve kutusu, kudret konserveleri olan kavun, karpuz, nar, süt kutusu Hindistan cevizi gibi rahmet hediyelerine işarettir. Eğer onun gizli matbaha-i muciznümasından çıkmasaydı, eğer onun gizli muciznüma mutfağından çıkmasaydı, şimdi 40 parayla aldığımız halde 100 liraya alamazdık. Evet, bütün istibad, akla uzaklık, müşkülat, zorluk, meşakkat, suubet, yine zorluk, helaket, belki muhaliyet, imkansızlık onu tanımamaktadır. Çünkü nasıl bir ağaca, bir kökte, bir kanunla, bir merkezde hayat veriliyor, binler meyvelerin teşekkülü, şekillenmesi bir meyve gibi sühulet, kolaylık peyda eder. Eğer o ağacın meyveleri ayrı ayrı merkeze ve köke, ayrı ayrı kanunla rapt edilse, yani bağlansa, her bir meyve bütün ağaç kadar müşkülatlı, zor olur. Hem nasıl bütün ordunun tecihizatı, hazırlıkları bir merkezde, bir kanunla, bir fabrikadan çıksa, kemiyetçe, yani sayıca bir neferin tecihizatı kadar kolaylaşır, bir askerin tecihizatı kadar kolaylaşır. Eğer her bir neferin, her bir askerin ayrı ayrı yerlerde, eğer her bir askerin ayrı ayrı yerlerde tecihizatı yapılsa, alınsa, her bir neferin tecihizatı için, her bir askerin tecihizatı için bütün ordunun tecihizatına lazım fabrikalar bulunması lazımdır.
Aynen bu iki misal gibi şu muntazam sarayda, şu mükemmel şehirde, şu müterakki, yükselen memlekette, şu muhteşem alemde bütün bu şeylerin icadı, var edilmesi bir tek zata verildiği vakit o kadar kolay olur, o kadar hiffet yani hafiflik peyda eder ki gördüğümüz nihayetsiz, sonsuz ucuzluğa ve mebzuliyete, bolluğa ve sehavete yani cömertliğe sebebiyet verir. Yoksa her şey o kadar pahalı, o kadar müşkülatlı olacak ki dünya verilse birisi elde edilemez. 10. bürhan, 10. delil. Gel ey bir parça insafa gelmiş arkadaş. 15 gündür biz buradayız. Haşiye 17. 15 gün sinni teklif olan yani dinin emir yasaklığından sorumluluk yaşı olan 15 sene işarettir. Çocukluk 15 seneye kadar, 15 yaşına geldim artık günahlar yazılmaya başlanıyor. Artık dinden mükellefsin. 15 gün, hikayedeki 15 gün, 15 yaşa işaret. 15 gündür biz buradayız. Eğer şu alemin nizamlarını bilmezsek, düzenlerini bilmezsek, padişahını tanımazsak cezaya müstahak oluruz. Özrümüz kalmadı. Zira 15 gün güya bize mühlet verilmiş gibi bize ilişmiyorlar. Elbette biz başboş değiliz. Bu derece nazik, sanatlı, mizanlı yani ölçülü, letafetli, hoş, şirin, güzel, ibretli masnular sanatlar içinde hayvan gibi gezip bozamayız. Bize bozdurmazlar. Şu memleketin haşmetli malikinin, sahibinin elbette cezası da dehşetlidir. O zat ne kadar kudretli, haşmetli bir zat olduğunu şununla anlayınız ki, şu koca alemi, dünya-i kainat yani bir saray gibi tanzim ediyor, düzenliyor. Bir dolap gibi çeviriyor. Gezegenleri, dünyayı bir dolap gibi çeviriyor. Şu büyük memleketi bir hane gibi, bir ev gibi hiçbir şey noksan bırakmayarak idare ediyor. İşte bak, vakit be vakit, her vakit bir kabı doldurup boşaltmak gibi şu sarayı, şu memleketi, şu şehri kemal-i intizamla, mükemmel bir düzenle doldurup kemal hikmetle, tam ve mükemmel bir hikmetle boşalttırıyor. İnsanların, hayvanların, çiçeklerin, bitkilerin sürekli eskisi gidip yenisi geliyor. Her vakit, her vakit doldurup boşaltıyor Cenab-ı Hak. Bir sofrayı kaldırıp indirmek gibi koca memleketi baştan başa çeşit çeşit sofralar, bir desti gaybi tarafından, bir gaybi el tarafından kaldırır, indirir tarzında mütenevvi çeşitli yemekleri sırayla getirip yedirir, onu kaldırıp başkasını getirir. Sen de görüyorsun ve aklın varsa anlarsın ki o dehşetli haşmet içinde hadsiz, sehavetli bir kerem var. O dehşetli haşmet içinde sınırsız cömertli bir kerem var, ikram var. Evet. Haşiye 18, sofralar ise yazda zeminin yüzüne işarettir ki yüzer taze taze ve ayrı ayrı olarak matbaa-i rahmetten, rahmet mutfağından çıkan rahmani sofralar serilir, değişirler. Her bir bostan bir kazan, her bir ağaç bir tablacıdır.
Hem de bak ki o gaybi zatın saltanatına, birliğine bütün bu şeyler şehadet, şahitlik ettiği gibi öyle de kafile kafile arkasından gelip geçen o hakiki perde perde arkasından açılıp kapanan bu inkılaplar, bu dönüşmeler, değişmeler, bu tahavvülatlar, yine değişmeler o zatın devamına, bekasına, yani zatının daimliğine, varlığının devamlılığına şehadet eder. Çünkü zeval bulan eşya ile beraber, yok olan şeyler ile beraber esbapları, sebepleri dahi kayboluyor. Halbuki onların arkasından onlara isnat ettiğimiz, yani o sebeplere dayandırdığımız şeyler, o sebeplere dayandırdığımız şeyler tekrar oluyor. Demek o eserler onların değilmiş. Demek o eserler o sebeplerin değilmiş. Belki zevalsiz, yok olmaz birinin eserleriymiş. Nasıl ki bir ırmağın kabarcıkları gidiyor, arkasından gelen kabarcıklar gidenler gibi parladığından anlaşılıyor ki onları parlattıran daimi ve yüksek bir ışık sahibidir. Öyle de bu işlerin süratle, hızla değişmesi, arkalarından gelenlerin aynı renk alması gösteriyor ki zevalsiz, yani yokluğu olmayan, yok olmayan, daimi, devamlı, yani bir tek zatın cilveleridir, nakışlarıdır, aynalarıdır, sanatlarıdır. Yine burada kalalım. Bir sonraki videoda inşallah devam ederiz. Hoşça kalın.